Merhabalar herkese, günaydınlar, mutlu, huzurlu sabahlar.
Bilmediğimiz için şimdi biz böyle bir genel etkiyle konuşuyoruz. Ama ülkemizin dördüncü evinde seyrine devam eden işte bir sismik hareket için işte ülkemizin komşularıyla geçmiş gündemlerin açılabileceği, Mars'ın Terazi burcuna geçişi de var.
Çarşamba gününe Aslan yeni ayının enerjisi ve ayın Aslan burcundaki seyriyle başlangıç yapıyoruz. Evet, özgüvenimiz hayli fazlasıyla yukarı yönlü, fakat Güneşin ve ayın Uranüs'le oluşturacağı dik atmosfer hayatımızda kaotik ve krizli bir süreci bize işaret ederken adeta sarsıcı bir yeni ay enerjisi içinde olabiliriz.
Burada transitin Mars Terazi, natal ülke haritamızda da Mars Terazi burcunda sevgili dostlar. Transitin natalda bunu bir enstrüman gibi düşünün. Gelip hani böyle orada notaya basması gibi. Şimdi bizim için gerçekten ülke güvenliğimizin, sınırlarımızın, toprak güvenliğimizin, evet sismik hareketlerin de yaşanabileceği, hep söylüyorum Mars bu ya yakar ya yıkar.
Evet, bugünler çok büyük söylem ve eylemleri kaldırmaz sevgili dostlar. Adeta dünya genelinde kriz, kaos ve grev, isyan, özgürlük savaşları da yukarı yönlü olabilir.
Enerjisi, agresyonu birazcık yukarı yönlü olabilir. Ülke topraklarımız, güvenliğimiz açısından kendi içimizde halklar olarak da kesinlikle sükuneti ve sağduyuyu tercih etmemiz gereken bir dönemdeyiz.
Böyle bir süreci kendi iç alanlarımızda kalarak sakinliği, sükuneti ve sağduyuyu tercih ederek geçirmek daha doğru olacaktır.
Yıkıcı hava olayları diyoruz. Sert hava olayları Başak Burcu'nda da sonuçta Merkür'ün retrosu ne verecek bize?
Uranüs'ün Atropos, Güneş'in ve Ay'ın kardinalinde olması da kadersel olarak ani beklenmedik sonlanmalar yaşayabileceğimizi de Plüto eşliğinde gelebilecek krizli değişimleri de bize fazlasıyla anlatmaktadır.
Ekinler bilmediğimiz için şimdi biz böyle bir genel etkiyle konuşuyoruz. Ama ülkemizin dördüncü evinde seyrine devam eden işte bir sismik hareket için işte ülkemizin komşularıyla geçmiş gündemlerin açılabileceği, Mars'ın Terazi burcuna geçişi de var.
Evet, Ay 12.38'de boşlukta seyrine devam ediyor olacak.
Burada transitin Mars Terazi, natal ülke haritamızda da Mars Terazi burcunda sevgili dostlar.
Neredeyse tüm gün boyunca Ay boşlukta.
Transitin natalda bunu bir enstrüman gibi düşünün.
Önemli işler ve görüşmeler için açıkçası bugünü değerlendirmesek bizler için daha doğru olabilir.
Gelip hani böyle orada notaya basması gibi. Şimdi bizim için gerçekten ülke güvenliğimizin, sınırlarımızın, toprak güvenliğimizin, evet sismik hareketlerin de yaşanabileceği, hep söylüyorum Mars bu ya yakar ya yıkar.
Ekstra yönde de kalp ve tansiyon hastaları bu süreç içinde de sağlığınıza ekstra olarak dikkat ediniz. Hepimiz için güzel bir yeni ay enerjisi olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler.
Enerjisi, agresyonu birazcık yukarı yönlü olabilir ülke topraklarımız.